Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte um, Toolbox for Minecraft'ı tanıtıyorum. İlk sesli videom. Yani bu kanalda öbür başka sesli videolarım da var. on üç abone olduğumuz için. Şimdi bakın arkadaşlar, nasıl bulacağım bunu. Eskiden Toolbox sıfır nokta on iki nokta sıfır için çıkmıştı önce sanki. Dur. Toolbox. Ya işte böyle resmi vardı. Güncelledi. sıfır nokta on dört nokta sıfır için çıkmış. Size ben de yorumunu yazdım. Bulabilirsiniz beni. Sonra indiriyorsunuz işte. Toolbox'a gidiyorsunuz. Siz Minecraft açacak. Hile yapabiliyor. Launcher Options. Ha bak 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 bak. Texture Pack de veriyor. Vay anasını. Ana. Texture Pack de yapabiliyor. Import diyelim bir. Texture Pack bulabiliyorum. Hemen bir texture yapacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Minecraft P modları kanalı Minecraft P modları kanalından, yani Minecraft P modları diyorum ya. Minecraft P Türkçe kanalında gel bir sürü texture pack var, onlardan alacağım. Ama sileceğim, galerimi kaplıyor çünkü. Ondan hiç texture pack sevmiyorum. Ben sana bir şey düşünme bir şey düşündüm bakın. Ben Ü T K'den Fatih Full Texture Pack'i kullandığım için Block Launcher'da bak o olabilir bak. Bak çok güzelmiş bak. Ya bak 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 bir bak Minecraft P modları dedi mi geldi yoksa? Bak Minecraft P modları bunu gördüğünde havaları zıplar. Niye arkadaşlar? Çünkü demişti yapımlarını da bir gösterin. O da geldi. Fat Phil Bunny. Hadi gel. Ya boş verin. Siz yaparsınız. Hemen kontrol edelim. Ben orada şey yapıyordum. Tam da şey yaparken gördüm. Böyle bir bayağı bedroom falan yapıyordum. Bakalım neler var. Survival'a geçelim mi ya? Ana!
Bu crafting. Crafting değil mi? Ana. Map'in crafting göstermediği için anlamını biliyorum, tamam. Ama bu crafting getirdiler mi yani? Kameranın crafting yok herhalde. Bu gold görmemiştim hiç. Unutmuşum Minecraft. Ama bu süper. Bakalım buna bir. Ama bir süper crafting gösteriyor. Teleportları düzeltmişler mi? Hep gidiyordu. Arkadaşlar bu kanalda küfür etmemeye çalışıyorum ama ağzımdan bazen kaçabiliyor. Onun için de özür dilerim. Şimdi fly açalım. Arkadaşlar crafting kim beğendiyse aşağıya yorumlara yazsın. Vay. Anasını vay. Ya ben ses videoda burada bunu bulabileceğim sandım. Repeater, clock'ı, böyle şeyli şeyleri. Ana bak bunu gösteriyor muydu? Ne diyorsun size? Ne diyorsun ya? <laughs> Buga girdi. Ha dur biz. Şeyin crafting mi burada mı yoksa? Ya buga girdi vallahi. Arkadaşlar bunu çok sevdim. Toolbox for Minecraft'ta. Hemen şunu şey butonunu gizleyelim. Arkadaşlar vallahi billahi ben bunu şey ben bunu kanalı daha ben önce bunu tanıtıyorum galiba. Bir bakalım arkadaşlar hepimiz birlikte. Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on dört nokta sıfır Toolbox çıktı. Tamam tamam. Siz bakmayın İngilizlere, Amerikacalara. İlk Türk benim. Vallahi ilk Türk benim. Bu tanıtan ilk Türk benim. Bakın kanalların hepsi. Exorcist Game'i tanıtmıyor zaten. Game Hunter hiç tanıtmıyor artık. Purple Game tanıtmıyor.
Hangi kanal? <laughs> Hangi kanal? Hangi kanal? Bu kompüter, bilgisayarda oynadı. Ya bu nefret diye. Ya hiç kimse daha tanıtmadı. Hemen ben videoya atmaya ge geçeyim arkadaşlar. Biraz daha bahsetmek istiyorum. Bu şey konuşmaya özel on üç like gelsin. Çok sevinirim arkadaşlar o zaman. Konuşmaya özel. Arkadaşlar lütfen arkadaşlar like patlaması beklerim. Bu crafting için. Bakalım bir bak düzelmiş mi? Düzelmiş. Hemen düzeldi demeyelim. Tamam. Arkadaşlar bunun için on üç like bekliyorum. Arkadaşlar lütfen. Lütfen lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.